Dünyada son 200 yıldan beri cinayet ve buna bağlı olan filmler her zaman dikkat çeker. Çünkü insanlar birebir yapamayacakları şeyin yapılmış halini görmekten zevk alır. İnsanlar bu aralar başkalarını öldürme fiilinden daha çok zevk alabilir olmalarının sonucu olarak bu zevkten reyting çıkarmaya mecbur olan prodüksiyonlar buraya yönelmiştir. Mevcut prodüksiyonlar toplumu bir yere yöneltmeye çalışmaz. Toplumu yazarlar, çizerler, sanatçılar bir yere götürürler, farkında olsunlar ya da olmasınlar. Sonra sinema dünyası insanların gittiği bu noktaya göre bir sonuca bakıp ha buna bu satar der ver. Eğer bana bir cinayet filmi mi daha korkunçtur yoksa Şahan Gökbakar'ın çektiği komedi tırnak içinde film mi daha korkunçtur diye sorarsan ben ona Şahan Gökbakar derim. Ve altıncı cümle, gülünmeyecek bir şey gülmek bir cinayeti seyretmekten daha berbat bir şeydir. Toplum sosyolojisini ilk yıkan komedyenler olmuştur.